Aferin sana. Ve düz, ip gibi daha. Başını çevirmek yok, eller önde. Eller önde. Avuç içime değsin, başını çevirmek yok. Aferin sana bir daha. Ayakları çalıştır. Nasıl yapıyorduk ayakları? Parmak ucum gergin, geriyi gösteriyor. Elimi uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Bir daha harikasın. Aferin. Uzat uzat, parmaklarını avuç içime değsin. Çok güzel. Eller yandan değil önden. Bir daha geri dönüyoruz. Devam devam devam. Günde bir kere bir defa daha yapalım. Uzatabildiğin kadar uzat kolunu. Ağzından baloncuk çıkarabilirsin. Aferin sana. Sağa sola bakmak yok. Sakin, az kaldı, az kaldı. Yorulduğun zaman hemen ayakları, dizleri çek karnına, bisiklet sür. Dizleri çek karnına, dizleri çek karnına. Bu seni suyun üzerinde tutacak. Şimdi bisiklet sür, sakince. Ayak vuruşu yapma, ayak vuruşu yapma. Yorma, ayak vuruşu yapma bir daha. Ayakları